Zodyak'taki on iki burçtan en zorlananlardan birinin terazi olduğunu e, tahmin edebiliyorum. Bu belki evlilikleriyle de ilgili hayal kırıklıkları yarattı onlara. Evlilik, ilişkiler, duygusal e, hissiyatlar, başkalarının hayatlarını ve sorumluluklarını yaşamaktan gerçekten zorluklar çektiler. Hem duygusal hem maddesel anlamda gerçek kararlar verecekleri bir zaman olacak. Sevgili teraziler ve yükselen burcu da terazi olanlar, ne seneler geçti ne yıllar geçti ve iki bin yirmi iki yılına sonunda geldiniz. Sizler dengeyi, uyumu, aşkı, sevgiyi, parayı ararken aslında bunların içerisinde ne büyük öğretilerle bugünlere geldiniz. iki bin sekiz yılını bir hatırlayın. Belki birçoğunuz bunu dinleyenler videoda yaşı küçüktü, belki doğmamıştı şu an dinliyor. Ama iki bin sekiz yılı terazi ve yükselen burcu terazi olanlar için önemli bir kırılma dönemiydi hayatlarında. Bir şeyler hayatlarında yeniden şekil kazanmaya başladı. Özellikle kayıplar, özellikle hayatlarıyla ilgili, e, aile konularıyla alakalı, vatanları, evleri, belki ait oldukları konularla ilgili durumlar. Nereye ait olduklarını bir türlü anlayamadılar, bilemediler nasıl karar vereceklerini, nasıl ilerleyeceklerini. iki bin sekizden bu yana özellikle iki bin on iki yıllarında, iki bin on bir iki bin on iki yıllarında gerçek büyük şaşırtıcı zorluklarla savaştılar. iki bin on dört yılı bir bu kadar onlar için bir kırılma dönemi olsa da artık o zamandan bu zamana gelen hem maddi hem ekonomik türbülanslar hem de akrabaları, aile ilişkileri, hep ailenin sorumluluğunu üstlerine alma duyguları yüzünden kendi hayatlarını yaşayamadılar. Başkalarının hayatlarını yaşama konusunda gerçekten bir profesyonel olan teraziler sanırım artık kendi hayatlarını yaşamayı öğrendikleri bir yıla giriyorlar. Başkalarının verdikleri rolleri oynamaktansa artık ait oldukları yeri bulma zamanı olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle de Neptün'ün Balık burcunda iki bin on ikiden beri yer alıyor olması onların iş hayatlarında, kariyer hayatlarında istedikleri performansı ya da sorumluluklarıyla alakalı istedikleri şeylere çok fazla ulaşamadıklarını gösterdi. Bu belki evlilikleriyle de ilgili hayal kırıklıkları yarattı onlara. Evlilik, ilişkiler, duygusal, e, hissiyatlar, belki eşleriyle ilgili sevilmediklerini düşündükleri bir yerde mecburen kalmak zorunda kaldılar ya da orada yaşamak zorundalardı. Başka şanslarının olmadığına inandılar. Bu tip birçok konuyu hayatlarında barındırdılar. Sağlıkla ilgili zorluklar yaşamış olabilirler. Sağlıkla ilgili sınav ve imtihanlar vermiş olabilirler. Ama genelde Yakın çevre, akrabalar, aile, anne, baba, kardeşler başkalarının hayatlarını ve sorumluluklarını yaşamaktan gerçekten zorluklar çektiler. Özellikle iki bin on yedi ve iki bin on beş zaman aralıklarında duygusal türbülanslar çok fazla yaşanmış olabilir hayatlarında. Belki şehir değiştirmek, belki ülke değiştirmek, belki yer değiştirmek isterken hep enselerinden birileri tuttu, çekti ve yorgunlukları daha fazla arttı. Şimdi hem ekonomik anlamda hem iş anlamında hem sorumluluk anlamında iki bin yirmi iki çok başka bir sene olma noktasında gidiyor. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi birden sonra Jüpiter'in de Balık burcuna geçmesi ve Nisan-Mayıs aylarına doğru Jüpiter'in hem Balık burcunda kavuşum göstermesi hem sonra Jüpiter'in Koç burcuna geçip Venüs'te kavuşum göstermesi terazilerin hayatlarını bambaşka bir noktaya taşıyor. Bambaşka bir güce, baş, bambaşka bir inanışa, belki bir aşka inanmak, belki bir evliliğe inanmak, belki bir işe inanmak, bir şeye inanmak, belki de kendine inanmak. Hayatlarıyla ilgili gerçek anlamda büyük bir değişimin penceresini açıyorlar. Bugüne kadar cesur olamadılar çünkü yeterli paraları yoktu. Bugüne kadar cesur olamadılar çünkü yeteri kadar onlara inanan yoktu. Şimdi sanki adeta bunların hepsi var ve kendileri için ne yapmaları gerektiğini bilecekleri ciddi bir içgörüleri var bu sene içinde diyebiliriz. Hem duygusal hem maddesel anlamda gerçek kararlar verecekleri bir zaman olacaklar. Sadece Ocak ve Şubat ayları iş hayatlarında yer değiştirme, terfi etme, iş hayatlarıyla ilgili bir karar verme aşamasına gidebilirler. Ocak, Şubat bu bağlamda çok önemli olurken asıl dönüm noktaları Mayıs ayı olabilir. Mayıs ayında ciddi bir karar verip ya da bir iş değişikliği, bir yön değişikliği noktasına gidebilirler. Yıllardır belki bir fırınınız vardı, bir fırında ekmek üretiyordunuz. Artık orayı kafe yapma kararı da veriyor olabilirsiniz. Ya da belki hayatınızda yıllarca hiç çok alakasız bir iş yapıyordunuz, kurumsaldınız. Kurumsaldan çıkıp daha hobiniz olan bir şeyden para kazanma noktasına gidebilirsiniz. Hayatınızda gerçek anlamda büyük bir değişim noktasına gidiyorsunuz. Belki kurumsal çalıştığınız, belki devletle alakalı çalıştığınız yerlerle ilgili artık gördüğünüz baskı, gördüğünüz değersizlik, sizi yıpratan unsurların artık bir sonuna geldiğine inanıyorsunuz. Bu yıl ya değeriniz anlaşılacak ya orayı terk etmeyi seçeceksiniz. Ama sanki burayla ilgili değeriniz anlaşılsa da gitmeyi seçeceksiniz gibi duruyor. Çünkü bu yıl çok başka bir yıl. Bu yıl gerçekten özgürlüğünüzü kazandığınız bir yıl. Birçok terazi çok sağlam ve düzgün ilişkiler içerisine girecek. Sosyal çevreleri, statüleri, tanınma, iş yetenekleri, hayatta kaybettikleri neşeleri, bunların hepsini sanki geri alıyorlar. Belki çocuklarınız varsa çocuklarınızla ilgili şanslar, fırsatlar önünüze gelebilir, destek görebilirsiniz. Ya da sahneye çıkmak istiyorsanız sahneye çıkacaksınız. Sahne önünde olacaksınız. Kendinizi yeniden inşa ediyor olacaksınız. Duygusal anlamda, özellikle ay teraziyseniz duygusal anlamda daha fazla bir şeylerin karşılığını alacaksınız. Duygusal karşılıkları alacaksınız. Uzun zamandır duygusal Karşılık bilmiyorsunuz. Bunu çok tanımlayamadınız kendinize. Şimdi bunlarla ilgili çok iyi dönüşler alacaksınız. Belki aşık olacaksınız. Belki aşık olduğunuz insan gerçekten güvenebileceğiniz bir insan olduğunu göreceksiniz. Burayla ilgili bazı karşılaşmalar yaşanacak. Belki de geçmişle alakalı özellikle iki bin on dörtte sizi yaralayan, sizi acıtan konuların bir rövanşını alacaksınız. Bu yıl birçok terazi ve yükselen burcu terazi dış görünüşüyle ilgili bir takım değişimler yapma noktasına gidebilirler. Taşınma, yer değişikliği, belki işiyle evi arasındaki mesafeyi koruma istekleri, belki işleriyle alakalı ciddi kararlar verecekler, daha ait oldukları yerleri bulacakları bir sene olabilir. Sadece yılın ikinci yarısı Haziran'dan sonra Mars'ın da İkizler Burcu'na yirmi Ağustos'tan sonra geçeceğini düşünecek olursak biraz daha bazı konularda daha net ve daha kararlı olmanız lazım. Asla dikkatiniz dağınık olmaması gerekiyor. Belki de çok yönünüzü dağıtmak, çok kararsız kalmak gibi kavramlar o dönem çözüm getirmeyecek. Ne kadar hızlı karar verirseniz, ne kadar iyi hızlı hareket ederseniz bunlar sizlere daha büyük kazançlar getirebilir. Eğer eğitim almak istiyorsanız, eğitimle ilgili konularınız varsa, yurt dışı mesela, Haziran sonrası özellikle yurt dışı çalışmaları, yurt dışına çıkmak, basın medya ile iş yapmak, belki projeler içerisinde olmak, belki influencer olmak, belki bir şeyleri değiştirmek, satmak gibi kararlar da olabilir bu. Hayatınızla ilgili gerçekten kariyerinizi yılın ikinci döneminde şekillendirip hızlıca böyle bir hareket etme kararı verebilirsiniz. Ama yılın ilk yarısı sizi bağlayan, sizi yoran, inciten şeyleri adeta sökmek, yerinden açmak gibi böyle. O yarayı açmak, deşmek gibi düşünebilirsiniz. Artık bunu istemiyorum, buraya ait değilim ve burada olmayacağım fikrini size verecek. Tabii ki finansal konular da bu yıl çok önemli. Kredi çekmek, bir yer almak, belki yatırım yapma arzunuz gibi konular da ön planda olabilir. Bu tip şeylere daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Çok ani kararlar vermemenizde fayda var. Çünkü bir takım kayıplar, bir takım parasal ve finansal huzursuzluklar kendinize getirebilirsiniz. Önemli olan kazanmak mı? Önemli olan huzurlu olmak mı? Önemli olan sizin ne istediğinizi fark ediyor olmak mı? Bu yıl birçok borcunuzu kapatacaksınız muhtemelen. Birçok parasal eksikliğinizi tamamlayacaksınız. Neden para kaybettiğinizi çözeceksiniz ve burayla ilgili yeniden kazandığınız bir zaman başlayacak. Bu yüzden şirket kurabilir, iş alabilir, belki fatura kesmeye başlayacaksınız. Belki yeniden bir şeyin inşaatı diyebiliriz buna. Bir şeyin inşaatını yapacaksınız kendi içinizde. Bu yeni bir başlangıç tadında olacak. Özgürleşmek de olabilir. Bunun adına özgürleşme de koyabiliriz. Tutsak olduğunuz şeyler, tutkulu olduğunuz şeyler. Birçok terazi ve yükselen burcu terazilerde anne olmak, çocuk sahibi olmak, hamile kalmak gibi kararlar içerisine de girebilirler. Bu yılın en önemli konularından biri. Bunları gerçekleştirirken hayatınızda sadece iki bin yirmi iki yılında öğrenmeniz gereken ve net olmanız gereken şey, gerçekten çaba gösterdiniz mi, emek verdiniz mi, eğitim aldınız mı mesela, bu zorlu süreçlerden nasıl geçtiniz? Şimdi bunları test edecek. Hani bir laf vardır ya, şanslı olmak diye kavram vardır. Aslında şanslı olunmuyor, şansa hazırlanılıyor. Siz hazırlandınız mı? Yani şans bir gün köşe başına gelir ama o köşe başına geldiğiniz zaman siz de o şansla karşılaştığınızda hazır mıydınız? Burada bir hazırlığınız var mıydı? Belki bu fırsat gelip geçecek ve diyeceksiniz ki keşke üç yıl önce o bölümü okusaydım. Belki iki yıl önce keşke o eğitimi alsaydım. Bunu dememek için şu an hala bir fırsatınız var. Bu videoyu izliyorsanız hala o şansın, yani önümüzdeki altı ay sonra sizin uğrayacak olan, gelecek olan şansa bir hazırlık sürecine girebilirsiniz. Eksikliklerinizi tamamlayabilirsiniz, ihtiyaçlarınızı tamamlayabilirsiniz. Hem ilişkileriniz, hem aile ilişkileriniz, hem sorumluluklarınızı, sınırlarınızı çizmek adına çok doğru bir zamanda bu videoyu dinliyorsunuz. Sınırlarınızı çizmeyi, duygularınızı doğru ifade etmeyi şu an yılın başında öğrenmeye başlarsanız çok daha fayda sağlayacak. Çünkü Venüs'ün de şu an Oğlak Burcu'nda hareket etmesi, bu videoyu çekerken Venüs Oğlak Burcu'nda hareket ediyor ve gerileme hareketine başlayacak on dokuz Aralık civarında. Biz bunu çok öncesinde çekiyoruz. Belki siz bunu Haziran'da, Temmuz'da, Ağustos'ta dinleyeceksiniz. Bu dönemde özellikle yılın sonlarında ve iki bin yirmi ikinin başlarında yaşadığınız olaylar çok önemli olacak, çok değerli olacak ve burada yaşadıklarınızı tekrar hatırlamanız, burada verdiğiniz kararları tekrar hatırlamanız çok değerli. Bu yıl içerisinde çekeceğiniz krediler, borç vereceğiniz insanlar, belki banka anlaşmaları, belki Findeks durum raporunuz gibi de düşünebilirsiniz bunu. Buradaki eksiklikleriniz, bunları tamamlayacağınız bir sene. Belki kredi notunuzu yükselteceksiniz. Belki ilişkilerinizdeki bazı eksiklikleri fark edip yeni kararlar vereceksiniz. Dediğim gibi devletle alakalı, vergiyle alakalı işlerde ciddi kararlar alacaksınız. Geçmişte kaybettiğiniz itibarınızı, belki saygınlığınızı yeniden kazanacaksınız diye de bunu yorumlayabilirsiniz. Tabii ki astrolojik yorumları bu şekilde yapıyoruz ama sizler bunlara ne kadar uyumlu hareket ettiniz ve ne kadar uyumlu gittiniz? Bunlar çok değerli ve önemli konular. Mümkün oldukça kararlı olmayı, hedeflerinizden vazgeçmemeyi, umudunuzu da yitirmemeniz gerektiğini fark etmeniz gereken bir iki bin yirmi iki. Heveslerinizin kaçtığını biliyorum. Çok kayıplarınız oldu. Zodyak'taki on iki burçtan en zorlananlardan birinin terazi olduğunu e, tahmin edebiliyorum. Çünkü bunun sebeplerinden biri kendilerinden çok daha fazla vererek ve fedakarlık ederek hareket ediyorlar ve bir onaylanma duygusu içerisine giriyorlar. Hayatta her şeyden onay alamazsınız, onaylanamazsınız. Bu mümkün değil.
Bunu öğrenecekler. Belki onay e, duygusu almadan hareket edebilmenin özgürlüğünü tadacaklar ve yaşayacaklar diyebiliriz. Ama bu yıl içerisinde hem evliliğiniz, hem ilişkileriniz, belirli krizleri artık yönettiğiniz, özgürleştiğiniz bir seneye giriyorsunuz diyoruz. Şimdiden hepinize keyifli güzel seneler diliyoruz.